Adnan Bey'in sorusu şöyle: bir gemide hastalık nedeniyle operasyonel kayıplar olur ise bizi teminat dışı bırakabilecek management failure hususları neler olabilir? Yani işletmecinin özen borcunu yerine getirmediği durumlar neler olabilir?
Adnan Bey, sorunuz için çok teşekkürler.
Ben Sevinç Hanım'a
Öncelikle güzel bir soru sormuşsunuz. Bu demin de kendi sunumumuzda bahsettiğimiz şekilde eğer geminin üzerinde mürettebattan birinde bütün önlemler alınmış olmasına rağmen COVID-19 tespiti yapılırsa burada aslında direkt sigortacınıza bildirip de tüm önlemleri aldığınız vakit sizi sigorta dışında bırakacak bir durum çok fazla göremiyorum. Çünkü Aysun Hanım'ın da Çiğdem Hanım'ın da bahsettiği gibi burada geminin üzerinde direkt olarak salgın tespit edilen mürettebatla ilgili uygulama şu şekilde. P&I kulübünüzün poliçesinde diğer crew, sickness, injury ya da death şeklinde olan bir madde varsa kuvertür bu şekilde yine COVID-19 salgını tespit edilen gemi adamının hastalığına da aynı bu madde çerçevesinde cevap verecektir. Bu sebeple gemi üzerinde doğrudan tespit edilen bir salgın sebebiyle mürettebatın masrafları ve geminin dediğimiz gibi running cost'u üzerinde kalacak operasyonel masrafları kapsam altında olacaktır. Bu sebeple bunu tekrardan yinelemiş olalım. Tabii burada management failure şeklinde adlandırılabilecek bir problem olur mu diye sormuştunuz. Eğer o limana gitmeden önce, yani bu salgın tespit edilmeden önce uğradığınız limanda acentelerin ve otoritelerin önceden bildirmiş olduğu durumlara dikkat edilmişse, yeterli ekipman, koruyucu giysi, maske ve dezenfektan gemide bulundurulduysa burada çok da management failure aranacağını ben zannetmiyorum. Şu ana kadar da böyle bir problem yaşamadık ama yaşarsak ve case study olarak bir problem görürsek kulüplerin nasıl cevap verdiğine dair bununla ilgili de ayrıca bir bilgilendirme yapabiliriz.
Hüseyin Bey de bir soru iletmiş. Ben onu da yanıtlayayım. Daha sonra Suzan Hanım'ınkini de sanırım yanıtlamamışız. Onunkini de yanıtlayıp oturumumuzu kapatırız. Hüseyin Bey'in de sorusu mevcut P&I poliçelerimizde yaşanan pandemiye karşı bir düzeltme veya ilave madde öneriniz var mıdır, gerekli midir? Şöyle söyleyebilirim, ben başlayayım, daha sonra söz almak isteyen diğer panelist arkadaşlarıma da sözü devredeyim. Zaten bu bahsettiğimiz kapsamlar hali hazırda bizim mevcut P&I poliçelerimizde olan şeylerdir, kapsamlardır. Eğer poliçenizde gemi adamı yaralanması ölümü ve hastalanması klozu varsa bu bahsettiğimiz gemi adamı yaralanmasından oluşacak masraflar karşılanacaktır. Diğer bir dikkat etmemiz gereken klozsa karantin klozu olarak yer alan klozdur. P&I poliçelerinin genelinde bu var ama sizlerin de tekrar kontrol etmesini öneririz. Karantin klozu da bu doğrudan olarak bahsettiğimiz aslında dezenfekte, yük elleçleme, işte maaş ödemeleri running cost'undan üst olan maaş ödemelerinin doğacak masrafları. Bu iki clause altında tüm bu aslında bizim değerlendirmelerimiz kapsam altında. Fakat öneri olarak P&I poliçesi değil ama P&I poliçesine ek bir panelistimizin de Hakan Bey'in sorduğu Hakan Bey miydi? Marine Delay ile ilgili Recep Bey sormuş. Kendisine de çok teşekkür ederiz. Bir soru sormuş Marine Delay ile ilgili. Marine Delay sadece gelir kayıplarını kapsayan bir poliçe olduğu için bu bahsettiğimiz operasyonel sorunlardan kaynaklanan aslında gelir kayıplarınızı da belli bir limite kadar tabii ki de poliçede bulunan karşılayabilir. O nedenle bu pandemi döneminde aslında Marine Delay ve FD&D sigortaları bu charter party'de yaşanacak sıkıntılar dolayısıyla ortaya çıkacak sorunlarda da FD&D Defense dediğimiz aslında kapsamlar, sigorta kapsamları çok revaçta olacak. Şimdi olmasa bile ben bu pandemi süreci bittikten sonra da bu sürecin devam edeceğini düşünüyorum. O yüzden öneri olarak FD&D ve Marine poliçelerine alınmasını veya bakılmasını, araştırılmasını önerebiliriz. Eğer diğer arkadaşlarımız da ekleyecek bir şeyler varsa sözü
Ben de bir bahsettiğim konuyla ilgili bir soru gelmiş. Çok kısa zaten onu cevaplamak istiyorum.
tabii ki buyurun.
Deviation yapılması mecburi ise sadece panda onayı yeterli mi? HM onayı, tekne makine sigortacısının onayı da gerekir mi diye sorulmuş. Yapacağınız deviation'da gidilecek liman sefer sahanızın dışındaysa evet gerekiyor. Ama yük, ben zaten deviation'da yük hasarları ve mürettebatın farklı bir limanda çıkarılması, sağlık merkezlerine götürülmesi açısından değerlendirdim. Tabii ki kargo hasarlarına tekne makine sigortacınız cevap vermeyeceği için bu noktada konşimentoda yazan tahliye limanı değişikliğinizi tekne makine sigortacınıza bildirmenize çok gerek olmayabilir. Fakat deviation yaptığınızda normal sefer sahanızdan çıkarsanız, tekne makina için konuşuyorum, mutlaka haber vermeniz gerekiyor. Teşekkür ederim.
Ben diğer bir soruyu okudum şimdi. Hakan Çendik şöyle bir sorusu var. Gemide bir kaza veya hasar durumunda, acil müdahale durumunda kulüplerin bir acil eylem planı var mı? Hasar tespit veya sörve işlemi nasıl? Hangi yöntemle yapılacak? Hakan Bey, sorunuz için çok teşekkürler. Bu hususta gemiye o gittiği limanda çıkılabilip çıkılamaması durumu öncelikle önemli olacaktır.
Eğer eksper bir kaza veya hasar durumunda gemiye çıkması gerekiyorsa, eğer o limanda gemiye çıkmasına engel bir durum yoksa, karantina veya limanın almış olduğu bir karar yoksa gemiye çıkabilir. Tabii ki koruyucu maske ve elbiselerle bütün survey firmaları bu husustaki önlemlerini almış vaziyetteler. Gemiye liman tarafından izin verildiği sürece gemiye çıkabilir. Burada ne önemli olacaktır? Geminin bir önceki seferinde karantinaya konu ve riskli bir limana uğramamış olması önemli olacaktır. Mesela bir armatörümüz karantina ve riskli bir limana daha önce uğramıştı. Diğer limanda bu sebeple eksper geminin üzerine çıkma izni alamadı. Bu durumda ne yapıldı? Gemiye yüklenecek yükler sahil tarafında ve mesafe korunarak ve koruma işlemleri ele alınarak yapıldı. Bunun haricinde kulüplerin ayrıca yayınlamış olduğu bir eylem planı yok. Fakat şöyle bir durum var. Bazı kulüpler özellikle çelik yükü taşımalarında hepimizin bildiği üzere poliçe şartları gereği bir preloading survey talep ettikleri için ve eğer gemi bu tarzda eksperin gemiye çıkılmasına izin verilmeyecek bir yerde ise bu durumda neler yapılacağına dair kulüplerin yayınlamış olduğu bir sirküler var. Yani gemiye eksper çıkamazsa çelik yükü preloading surveyleri nasıl yapılacak şeklinde. Burada kaptan ve mürettebata çok iş düşüyor. Raporlamayı adeta kendileri yapmak üzere resimlerle ve gerekli bilgilerle bunun bir formu var. Talep eden armatörlerimize gönderebiliriz. Bazılarına gönderdik. Bu doğrultuda bu surveyler yapılmaya devam edilecektir. Yani burada kısaca şunu söylemek istiyorum. Tamamen limanın koyduğu sınırlandırmayla alakalı bir durum. Ve kulübün bununla ilgili bir acil plan yayınlaması henüz yok.
Preloading survey'lerle ilgili çok kısa bir şey söylemek istiyorum.
Teşekkürler.
Eğer böyle bir kısıtlamayla karşılaşırsanız bu formları iletebiliriz. Fakat öncelikle hangi limanda çıkılamadı, ne yükleneceği, bunların hepsini önden sigortacıya bildirmek ve kaptan raporunun yapılacağını dair onay almamız gerekiyor. Diğer türlü yine teminatla ilgili sıkıntı yaşanabilir çünkü. Her P&I sigortacısının formatı farklı oluyor, her P&I sigortacısının bakışı farklı oluyor. Bazı çünkü şey diyor, sen bana bildir, ben belki ayarlayabilirim, yerel muhabirime gönderirim vesaire diyor. Bir de şeyler o kadar çok değişiyor ki yasal sınırlamalar. Bu hafta çıkarabildiğiniz bir limanda gelecek hafta çıkaramayabiliyorsunuz. Çok hızlı değişiyor. O yüzden her problemi bu noktada onaylı gitmemiz gerekiyor. Olan yaptığımız şeyin dışında yapacağımız şeylerde tedbirli davranmamız gerekiyor.
Aysun Hanım teşekkürler. Ben Fatih Yıldız Bey'in sorusunu da son olarak cevaplamak istiyorum.
Sorusu şu şekilde: korona sebebiyle birçok armatör laid up düşünmekte. Bu durumda P&I kapsamına giren riskler nelerdir? Yabancı personeli indiremiyoruz. Misalen bu durumda Kartal'da laid up'taki bir geminin durumu ve bekleyen personel maaşları ne olur? Aslında seminerimizin başında buna bahsetmiştik. Eğer gemide doğrudan gemi mürettebatından kaynaklanan bir korona teşhisi ve hastalığı yok ise bununla alakalı seyahat kısıtlamaları nedeniyle veya otoritelerin getirdiği kısıtlamalar sebebiyle personelin indirilememesinden ötürü veya gemide fazla personel olmasından ötürü doğacak ekstra maaşlar operasyonel olarak değerlendirildiği için kesinlikle P&I kapsamında değildir. Şu ana kadar bütün P&I kulüplerimizden aldığımız cevap bu yöndedir. Peki ne kapsamı altına alınacaktır sorusuna tekrar cevap vermek gerekirse, eğer geminin kendisinin mürettebatının birinde korona teşhis edilirse ve gemi karantina altına alınırsa bu karantina süresi boyunca geminin günlük running cost'unu aşan net kısım P&I kulüpleri tarafından talep edilebilir ve bu masraflar P&I kapsamında değerlendirilecektir. Umarım yardımcı olabilmişizdir bu hususta. Çok teşekkürler.
Suzan Hanım'ın da en başta bir sorusu vardı. Sorunuz için teşekkürler Suzan Hanım. Soruyu okuyayım. Yükü çalışmaya başladık. Acenteden liman ile ilgili detayda sorgulandı, çek edildi. Sorun yok dendi, bağlandı, gidiyoruz, yükledik. Tahliye limanına varmadan karar çıkarıldı. Bu durumda yine kuvertür dışında mı kalıyor demiş. Şimdi Suzan Hanım, bu aslında hangi masraflar için sorduğunuz soruya göre değişir fakat yine değinmek isterim ki eğer gemide bir koronavirüs tespiti yoksa herhangi bir ek masraf maalesef P&I sigortacıları tarafından karşılanmıyor. Bu sorunuzun yanıtı iki şekilde olabilir. Eğer bir koronavirüs tespiti yapıldı ve bu limana varmadan bunun vakanın tespiti de yapıldı ve siz karantina altına alındınız. Bu zaman evet, ama eğer sizin sorunuz anladığım kadarıyla bir operasyonel sorun, tahliye limanına varmadan 14 günlük bir karar çıkarıldıysa liman otoriteleri tarafından demek istiyorsunuz. O halde maalesef operasyonel sorun olarak değerlendirileceğinden P&I kapsamında değil. Fakat yine değindiğimiz gibi gelir kaybı sigortaları, diğer çeşitli sigortalara bağlı olarak bu tarz yaşanan hadiselerde yaşanan gelir kayıplarınızı da şey yapabilirsiniz. Yine temin edebilirsiniz.
Çiğdem Hanım, bir şey eklemek istiyorum Suzan Hanım'ın sorusuna cevaben.
<laughs> Buyurun.
Bu biraz da aslında charter party şartlarında demin tavsiye ettiğimiz BIMCO'nun iki clause'unun konmasıyla da kiracınızla da anlaşabileceğiniz bir durum olabilir. Tavsiye edilen clause'lar konulursa en azından kiracıdan başka bir limana deviyasyonla alakalı bir talepte bulunma hakkınız doğabilir. Bu sebeple BIMCO'nun BIMCO'nun yayınladığı clause'ları charter partilere eklenmesini tavsiye ediyoruz. Ama sorunuzu tekraren cevaplamak gerekirse o karantina ve karar devlet veya liman otoriteleri tarafından çıkartıldığı için P&I kulübü bu anlamda başka bir otoritenin çıkardığı karar sebebiyle geminin beklemesinden kaynaklanan bir masrafı karantina kapsam altına almıyor.
Bir de Recep Bey'in kondisyon survey ile ilgili bir sorusu var. Aslında bence bunu da cevaplamakta fayda var. Filomuza yeni katılan bir geminin kondisyon survey süresi COVID-19 pandemisi nedeniyle geciktiğinde veya geçtiğinde poliçenin teminatı devamı yönünde sıkıntı olur mu? Biz de bu şekilde bir hadise yaşadık aslında. Tam bunu değil ama bir sigortacımızla kondisyon surveylerinin ne olacağı hakkında bir soru sorduk. Ve kendilerinden aldığımız yanıt limanlarda şu anda hala survey operasyonları devam ettiğinden bunun yani kondisyon survey'in yapılması gerektiğiydi. O nedenle geciktirmeden sürenizi ben eğer şu anda yapamıyorsanız, yaptıramıyorsunuz, gemiye survey çıkaramıyorsanız sigortacınıza derhal bildirmeniz ve izin almanız, uzatma almanız tavsiye ederiz. Çünkü aksi takdirde haber verilmediği zaman veya onların onayı alınmadığı zaman bu tarz gecikmelerde maalesef teminat dışı bırakılabiliyor. O nedenle evet, Aysun Hanım da sözü alsın, kendisi de cevap.
Burada şey de oluyor. Pardon. Burada şöyle de bir şey oluyor. Kondisyon surveylerle ilgili olarak eğer gerçekten yasal kısıtlamalar nedeniyle surveyor gemiye çıkamıyorsa spesifik olarak geminin nerede sefer yaptığını ve kapalı olan limanları bildirip uzatma alabiliriz. Uzatma alındığında da şöyle bir sıkıntı meydana çıkabiliyor. Geminin kondisyonu nedeniyle bir claim çıkarsa, yani ambar kapağı gemi survey'den geçirilemedi ve ambar kapaklarından su aldı. Bu sefer sigortacı şöyle diyor: eğer ben kondisyon survey'ini yapabilmiş olsaydım böyle bir şeyle ilgili rezervasyon koymuş olacaktım diyor. Dolayısıyla burada yine teminatla ilgili bir sıkıntı olabilir. Ama atıyorum mürettebat öldü, hastalık oldu. Bunlarla ilgili müsaade aldığımız zaman, Çiğdem Hanım'ın dediği gibi uzatma aldığımız zaman sıkıntı yaşamayız. Ama geminin kondisyonunu direkt ilgilendiren bir claim yaşarsak bu durumda sıkıntı yaşayabiliriz. Fakat kondisyon survey'ini bu hafta uzatma almaya çalıştık. Sigortacı o limanda yerel muhabirin çıkabileceğini söyledi ve çıktı mesela. İskenderun limanındaydı. Bir tane Romanya'da yaptık.
Liman, yani gidilen limana göre şey yapılabiliyor, aksiyon alınabiliyor burada.
Teşekkür ederiz.
Ben son iki soruyu cevaplamak istiyorum. Hüseyin Kocabaş'tan ve Nisa Er hanımefendiden şöyle bir soru aldık. Mevcut P&I poliçelerimizde yaşanan pandemiye karşı bir düzeltme veya ilave madde öneriniz var mıdır, gerekli midir?
Ben yanıtladım aslında Hüseyin Bey'in sorusunu.
Hüseyin Bey, sorunuz için çok teşekkürler. Böyle bir ek madde şu an yok.
Sevinç Hanım. Sevinç Hanım.
Buyurun.
Hüseyin Bey'inkini yanıtlamıştım ben daha demin şeyde.
Tamam. Tekrar olmuş oldu.
Nisa Hanım'ınki de ama aynı olduğu için bir daha belki tekrar edebiliriz.
Çiğdem Hanım yanıtlamış, evet. Tamamdır. Başka sorusu olan varsa dediğimiz gibi bizlere her zaman iletişim detaylarımızdan göndererek cevap alabilirler. Tabii ki bu konuyla ilgili bizim seminerimiz ve bilgilendirmelerimiz bitmeyecek, devamı gelecek. Çünkü şu an yaşanan problemler bu çerçevedeki problemlerdi. Fakat problemler arttıkça ve değişiklik gösterdikçe biz de bunlarla ilgili P&I kulüplerinin planlarını ve görüşlerini alarak sizleri her daim bu konularla ilgili bilgilendirmeye devam edeceğiz. Umarız yararlı olabilmiştir. Tek bir soruyu bile cevaplayabildiysek ne mutlu bize. Lütfen sorularınızı göndermeye devam edin. Arkadaşlarımız not alıyor ve hepsiyle ilgili de cevaplarını sizlere iletecekler. Çok teşekkürler katıldığınız için.
Murat Bey de Murat Er bir bilgilendirme yapmış.
Teşekkürler.
Onu da okuyayım. Tüm katılımcılarımız da bilgilendirmiş olsun. Teşekkür ederiz bizimle de paylaştığınız için Murat Bey. Türk Armatörler Birliği olarak 20 Mayıs 2020'ye kadar mümkün olan şartlar dahilinde personel değiştirmeme kararı aldık ve tüm armatörlere sirküle ettik. Personel değiştirmeme kararı alınmış. Kendisi size de iletmiş olmak istedi. Çok teşekkür ederiz sorularınız için. Zamanımız da
Çiğdem Hanım, Sonay Bey'in son bir sorusu var. Onu da ben cevaplayayım ve bu şekilde bitirelim.
tamam, son 5 dakikamız.
Sözü sana vereceğim.
O nedenle hemen cevaplayıp daha sonra şey yaparız.
Evet. Evet.
Kapanış yaparız.
Bir dakika. Sonay Bey'in sorusunu bulmaya çalışıyorum. Çiğdem Hanım, Sonay Bey'in sorusu şu şekilde.
Ben okuyayım isterseniz.
Sorulmuş olabilir ancak duymamış olabilirim. Kontratı bitmiş ancak COVID-19 sebebiyle gemiden ayrılamayan personel ile ilgili sigorta firmamızın önerileri var mı? Buna çok kısaca değinmiştik şu şekilde. Kontratı bitmiş fakat gemiden seyahat kısıtlamaları ve otoritelerin kararları sebebiyle ayrılamayan gemi adamlarının uzatılan kontratları çerçevesinde ekstra maaşları P&I kapsamında değerlendirilmemektedir. Operasyonel olarak değerlendirilmektedir. Bu sebeple P&I'nin buna vermiş olduğu bir cevap maalesef ya da öneri bulunmamaktadır. Ama ilerleyen vakitlerde Murat Bey'in de eklediği şekilde kararlar alındıkça bu operasyonel sorunlara da cevapların geleceğini umuyoruz.
Suzan Hanım da bir soru sormuş. İsterseniz Aysun Hanım sizin ya da Sevinç Hanım'ın cevap vermek ister mi?
Tabii. Soruyu göremiyorum Çiğdem Hanım.
Gemiden ayrılmak isteyenler için nasıl bir prosedür olacak?
Suzan Hanım çok teşekkürler.
Diyen.
Gemiden ayrılmak isteyip de eğer indirileceği limanda bir kısıtlama var ise ve indirilemiyorsa bu tamamen dış bir parti tarafından alınan bir karar olduğu için maalesef burada armatörün yapabileceği pek bir şey yok. Yani o ayrılmak istese de liman otoriteleri buna izin vermiyorsa gemiyle devam etmek zorunda kalıyor. Ancak ta ki izin verilen, indirilmesine izin verilen bir limanda indirilmesine kadar.
Sanırım başka bir soru yok. Hüseyin Bey iletmiş. Personel hususunda personel adına karar almak ne kadar doğru? Öneri olması farklı ki hepimiz gemide kal önerisindeyiz demiş. Evet, aslında şu andaki durum içerisinde gemide devam etmeleri daha uygun onlar için.
Maalesef zorunlu gibi bir yerde.
Evet ve onlar için daha uygun. İnşallah böyle sıkıntılarla karşılaşmazsınız ve sorunsuz bir şekilde mürettebat üyelerinizle yolunuza devam edersiniz diyoruz. Şimdilik yeni bir soru yoksa ben yavaş yavaş kapanış konuşmasını da yapacağım. Dediğim gibi hepinize çok teşekkür ederiz ve her zaman bizim sizlere tabii ki de kapımız açık. Ne zaman isterseniz bize ulaşabilirsiniz. Ekranda sizlerde halihazırda var ama ekranda da iletişim bilgilerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Yaklaşık bir saat oldu. Tahmin ettiğimizden daha uzun oldu. Bizim için de çok güzel ve çok hızlı geçti. Umarız yararlı olmuştur sizler için de. Dediğim gibi aklınıza takılan başka bir soru olduğunda her zaman bizlere cep telefonumuzdan ve mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Son olarak sizlerin de söylemek istediği bir şey var mı? Sevinç Hanım ve Aysun Hanım. Daha sonra oturumu kapatalım.
Çok, çok teşekkürler. Cep telefonlarımızı ve mail adreslerimizi paylaşacağız. Bize her zaman irtibata geçebilirsiniz. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz katıldığınız için. Buyurun Sevinç Hanım.
Ben de herkese çok teşekkür ediyorum. Engin Bey'in sorusunu ayrıca kendisine cevaplayacağım. Süremiz kalmadığı için buradan cevaplayamadım. Herkese tekrardan çok teşekkürler değerli vaktinizi ayırdığınız için. Umarım herkes sağlıkla kalır. İnşallah işlerimiz sorunsuz ilerler. Bol kazançlar, sağlıklı günler diliyoruz. Çok teşekkürler katıldığınız için. Çok sağ olun.
Evet, sağlıklı kalın. İnşallah güzel bir şekilde, sorunsuz bir şekilde bitiririz. Dediğim gibi bütün panel sunumları ve panelin rekordu da LinkedIn üzerinden paylaşılacak. LinkedIn'den de bizi takip edebilirsiniz. Tüm bu paylaştığımız güncel gelişmeleri ve P&I kulüplerinden aldığımız güncel sirkülerleri LinkedIn sayfamızdan da paylaşıyoruz. Paylaşmaya da devam edeceğiz.
Dediğim gibi takipte kalın, sağlıklı kalın. Yavaş yavaş kapatıyorum. Çok teşekkürler katıldığınız için.
Çok teşekkürler herkese.
Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
İyi günler, iyi akşamlar.
Teşekkürler, sağ olun. Sağlıklı günler.